Merhaba çocuklar. Benim adım T. Bu yanımdaki arkadaşım Tavuk. Tavuk benim en iyi arkadaşım. Her sabah bana iki tane yumurta veriyor. Yumurtaları her sabah tavada pişiriyorum. Daha sonra tarağımla saçlarımı tarıyorum. Okuluma tertemiz gidiyorum. Benim içinde olduğum kelimeleri sonraki sayfada göreceksin. Şimdilik hoşça kal.
T sesi olan varlıklar. At. T sesi sonda. Et. T sesi sonda. Tırtıl. İki tane T sesi var. Başta ve ortada. Tavşan. T sesi başta. Kartal. T sesi ortada. Timsah. T sesi başta. Tren. T sesi başta. Bisiklet. T sesi sonda. Patlıcan. T sesi ortada. Domates. T sesi ortada. Atkı. T sesi ortada.
En sevdiğim hayvan at, at, at. Atın karnı acıkmış, ister ot. Sana yemek getirdim, tat, tat, tat. Bu yemeğin tuzu yok, kat, kat, kat. En sevdiğim hayvan at, at, at. Atın karnı acıkmış.
ister ot. Sana yemek getirdim, tat tat tat. Bu yemeğin tuzu yok, kat kat kat.
T sesini yazalım mı? T sesinin nasıl yazıldığını çok dikkatli bir şekilde incele. T sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Defterimizin en üst satırına yatay bir çizgi çekiyoruz. Çizgimizin tam ortasından aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Bir elektrik direğine benzedi değil mi çocuklar? İşte size büyük T sesi. Gözlerini kapatıp havaya T sesi yazabilirsin. T sesinin hangi satırlara yazıldığını gördün mü? Şimdi de küçük T sesini yazalım. Bu sefer de orta satıra yazıyoruz çocuklar. Orta satırın az yukarısından aşağıya bir çizgi indiriyoruz. Ucunu baston gibi kıvırıyoruz. Satırın üstüne de yatay bir çizgi çekiyoruz. T sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de gözlerini kapatarak havaya bir tane küçük T sesi yazabilir misin? T sesinin hangi satırlar arasına yazıldığını dikkat ettin mi? T sesi hecelerini okuyalım. E, T, et, A, T, at, İ, T, it, O, T, ot, U, T, ut.
T, E, T, T, A, Ta, T, I, T, T, O, To, T, U, Tu, T, E, L. Birleştirelim. Tel, ton, ton, tonton, til, ki, tilki, tut, kal, tutkal, tek, ne, tekne, tak, la, takla. T sesi kelimelerini okuyalım. E, tek, etek, om, let, omlet, at, let, atlet, ki, lit, kilit, kat, la, katla, e, ti, ket, etiket.
T sesi cümlelerini okuyalım. Ta, lat, talat, om, let, omlet, talat, omlet, al, talat, omlet, al. O, nat, onat, ol, ta, olta, onat, olta, at, onat, olta, at. Ut, ku, utku, o, te, li, oteli, u, nut, tu, unuttu, Utku, oteli, unuttu. Utku oteli unuttu. T sesi metinlerini okuyalım. Tül, ül, kü, tül, al. Ülkü, tül, al. Ül, kü, ü, tü, al. Ülkü, ütü, al. Ül, kü, tü, lü, ü, tü, le. Ülkü, tülü, ütüle. Ü, tü, le. Ül, kü, ü, tü, le. Ütüle ülkü, ütüle.
Ül, kü, tü, lü, ü, tü, le. Ülkü, tülü, ütüle. Ül, kü, tü, lü. Kat, la. Ülkü, tülü, katla. Kat, la. Ül, kü. Kat, la. Katla ülkü katla. Ül, kü, tü, lü, ü, tü, le. Ülkü tülü ütüle. Ül, kü, tü, lü. Kat, la. Ülkü tülü katla. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Aynı metnimiz gelecek. Dikkatli bir şekilde okuyoruz.
Çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.